Geldik zayıf etkileşimlerimiz içerisinde bizim için en önemli olan bir etkileşim. Çünkü bizim organik kimya konularımız ve diğer konularımız içerisinde de yer yer çok karşılaşacağımız hidrojen bağından bahsedeceğim. Hidrojen bağı dediğimiz şey de şudur arkadaşlar. Hidrojenin özellikle elektronegatifliği çok yüksek olan flor, oksijen, azot yani fon elementleri yani fon atomlarıyla yaptığı bileşikleri molekülleri arasında oluşan bir zayıf etkileşimdir. Ve hidrojen üzerindeki kısmen pozitif ile komşu molekülün fon atomları özellikle üzerindeki ortaklanmamış elektron çifti arasındaki elektrostatik bir çekim kuvvetidir. Aslında hidrojen bağı bazen çok yanlış anlaşılabiliyor. Molekülde öncelikle hidrojen bağının oluşması için hidrojen bağının fon elementleriyle öncelikle atomik olarak sağlanması birinci ön şartımız. Daha sonra bunun bir molekülle diğer molekülün arasındaki oluşan bu elektrostatik çekim kuvvetiyle de biz hidrojen bağından bahsedebiliriz. Dolayısıyla da işte hidrojen bağı işte bu zayıf etkileşimden doğan bir kuvvettir. Hemen şöyle bir çizim yapabiliriz. İşte NH3, H2O, CH3OH, CH3, COH şeklinde bakın hidrojen bağının öncelikle bu fon elementleriyle bir atomik bağ sağlaması şart. Bunu sağladıktan sonra buradaki negatif ile diğer hidrojenli florlu bileşiğin pozitiflerinin arasındaki işte bu diyaloğu biz hidrojen bağı. Yani burası hidrojen bağı değildir arkadaşlar. Hidrojen bağı bu kesik çizgilerle gösterdiğimiz ve zayıf bir etkileşim olan, bakın ne güzel yazmışız. Hidrojenin üzerindeki pozitif yük ile diğer komşu molekülün fon atomları üzerindeki ortaklanmamış elektron çifti arasındaki etkileşim. Peki hocam burası nedir derseniz, burası gayet iyi bildiğiniz polar, kovalent bir bağ dokusudur ve bunun hiçbir şekilde hidrojen bağı ile alakası yoktur. Çünkü hidrojen bağı hidrojenin fon elementlerinden bir tanesiyle oluşturduğu bir molekül ve diğer molekül arasındaki zayıf bir etkileşim türü olduğunu bir kere daha söyleyebilirim. Ve organik bileşiklerimizin içerisinde hatta hidrojen bağı çok ayırt edici olarak da çok kullanılacak. Mesela deneyecek işte hidrojen bağı var, kaynama noktası daha yüksek gibi yorumlarla karşılaşacaksınız. Ben de zaten burada bir mini özet yaptım. Mesela bu özetimizde de şunu ön plana çıkarttık. İşte bakın hidrojen bağının belirgin özellikleri. Nedir hocam? Hidrojen bağı iyonik ve kovalent bağlardan bir kere zayıftır.
Ama dipol-dipol etkileşimi London kuvvetlerinden ise daha güçlüdür. Bu bir. İkincisi, hidrojen bağı aynı ya da farklı moleküller arasında oluşabilir. Mesela bir su molekülüyle bir başka su molekülü arasında oluşabilir ya da bir su molekülüyle bir metil alkol molekülü arasında yine oluşabilir. Bunun yanı sıra hidrojen bağı özellikle molekülde birçok fiziki anlamda bazı ayırt edici özellikleri hakim kılar. Mesela erime noktası, çözünürlük ki çok sık dillendireceğiz. Kaynama noktası gibi çok faktör üzerinde etkilidir. Ve o yüzden de hidrojen bağı içerenler ve içermeyenler diye işte böyle bir kıyaslama olur. Ve hidrojen bağının moleküldeki sayı değeri arttıkça, yani bu bağın etkileşim olarak adedi arttıkça, bakın en önemli bilgi, kaynama noktası artar, buharlaşma ısısı artar ve buna bağımlı olarak yine çözünürlük değeri de artar. Size bakın küçük bir dipnot söyleyeyim hemen. Mesela su hidrojen bağı içerebilen bir moleküldür. Aynı şekilde metil alkol hidrojen bağı içeren bir moleküldür. Su ve metil alkolü karıştırdığınız zaman ya da etil alkol de olur, hiç önemli değil. Her ikisinde de alkollerin zaten hemen hemen hepsinde hidrojen bağı olduğundan dolayı bunların arasındaki bu hidrojen bağından kaynaklı su ve alkol arasında mesela doygun çözelti oluşturmak çok zor. Çünkü su ve alkolün bağ özellikleri arkadaşlar o kadar çok birbirine benziyor ki mesela ikisinde de polarlık var, ikisinde de dipol dipol etkileşim var, ikisinde hidrojen bağı var. İkisi de benzerlik olarak birbirine çok uyumlu olan bir ikili olduğu için işte biz bunu su ve alkol içerisindeki homojen karışıma kadar her şeyi bir şekilde ifade ederiz. O yüzden de bu aklınızda kalsın isterim. Yani hidrojen bağının etken faktörü molekülün içerisinde çok büyük rol alır. Ve bir tane örneğimiz var. Bakın işte bu örnekte hidrojen bağını iki şekilde numaralandırmışız bağları ve hidrojen bağını da bu şekilde göstermişiz. Yandaki sıvı su molekülleri arasındaki molekül arası bağları göstermiştir diyor. Ve bu bağlara göre hangisi yanlıştır diyor. Bakıyorsunuz oksijen ve hidrojen arasında 1 numara, diğer oksijen ve hidrojen arası kesikli çizgilerle gösterdiğimiz 2 numara. Yani olay şu. Bir başka, bir başka hidrojenle molekülün özellikle bakın eksi artı uçları işte şurası. Burası hidrojen bağı iken burası ne demiştik? Gayet polar kovalent bağ dokusu. Peki diyor ki bir atomlar arası bağı gösterir. Doğrudur.
İkincisi için diyor ki su buharlaştırılırsa. Şimdi bu zayıf etkileşimler adı üzerinde biraz daha böyle fiziki olaylarda çok daha rol alır. Dolayısıyla su buharlaştırmak, suyu dondurmak ya da bir şekilde kaynatmak gibi faktörlerde kesinlikle atomların arasındaki bağlar bozulmaz. Moleküllerin arasındaki bağlar bundan etkilenir. Tıpkı hidrojen bağında olduğu gibi. Yani su buharlaşırsa her iki bağ da kopar ifadesi nedir? Yanlış. Sadece 2 numaralı bağ kopar diyebiliriz. Üçüncüsü, bağ kuvvetlerine bakarsak 1 numaralı bağ 2 numaralı bağdan daha kuvvetlidir. Doğrudur. 2 hidrojen bağıdır demiş. Doğrudur. 1 elektronların ortaklaşmasıyla oluşur. Evet, zaten atomların arasındaki bağ oluşmasında 1 numarada elektronlar ortak kullanılıyor ve buna yönelik de kovalent bir bağ dokusu oluşuyor. Ve biz bu kovalent bağda ne diyoruz? Tabii ki de polar kovalent, iki farklı atom olduğu için polar kovalent bağ olarak da sınıflandırıyoruz. Ve geldik, bir tane uyarımız var. Hidrojen bağının fiziksel özelliklere etkisinden bahsedeceğiz. Su içerisine buz atıldığında, bakın bu özellikler bence çok önemli arkadaşlar. Birçok deneme sorularının içerisinde çok güzel yorum olarak sorulabiliyor. Diyor ki su içerisine buz atıldığında buzun su üstünde yüzmesi, hidrojen bağı su molekül şekliyle açıklanır. Sıvıdan katıya geçerken molekül geometrik düzene geçerken diyor boşluklar oluşur. Bu anlamda hacim artarken öz kütle de buna bağımlı olarak ne yapar diyor? Azalır diyor. Mesela bir başka hidrojen bağı ile ilgili faktör. Suda şekerin tuza göre daha çok çözünmesi şekerde hidrojen bağı olmasını gösterir. Mesela tuzda hidrojen bağı yoktur ama şekerde hidrojen bağı vardır. O yüzden de hidrojen bağı içerdiği için, bakın az önce ne demiştik? Benzerlikler çok olunca bu otomatikman çözünürlüğü de olumlu etkiler. O yüzden de suyun içerisinde şeker tuza göre daha fazla çözünür. Tamam arkadaşlar, yine çok önemli bir püf noktamız bu da. Ve arkasından yine bir başka sekoya ağacı diye bir ağaç vardır. Ve bu ağacın en üst yapraklarına kadar suyun ulaşması kök basıncı, kılcallık, terleme ve hidrojen bağının etkisiyle oluşur. Ve burada su bunların arasında güzel bir diyalogla kopmayan bir sütun oluşturur.
Şimdi sekoya ağacından bahsettik ya arkadaşlar. En üst yapraklarına göre bunu bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Mesela bu kök basıncı dediğimiz şey çok önemlidir. Kılcallık biliyorsunuz bitkilerde özellikle su taşınmasında kapiler etkiyle beraber çok da yararlıdır, öyle diyeyim size. Ama bir de buna bakın, hidrojen bağını ekliyoruz. Yani size belirli olaylar serisi verecek bu TYT sorularında. Bunların işte hangileriyle alakalı, ilişkili olduğunu soracak. İşte bunlardan bir tanesi de işte bu bitkilerdeki özellikle su taşıma kapasitesinin hidrojen bağıyla ne alaka var demeyin. Bakın hidrojen bağı sayesinde böyle bir sütun oluşturarak oradan su en alt seviyeden en üst seviyeye kadar taşınabilir. Ve DNA'nın iki zincirinde özellikle oluşma ve bu zincirlerde hidrojen bağının oluşması, azot ve oksijene bağlı olan hidrojen atomlarıyla diğer zincirlerdeki ortaklanmamış elektron çiftlerinin arasındaki hidrojen bağı. Yani siz bunun DNA zincirindeki hidrojen bağının kurgusunun nasıl oluştuğunu size sormaz ama DNA zincir molekülündeki özellikle bu oluşumun hidrojen bağıyla da çok alakalı olduğunu bilmeniz size sorulur. İşte bakın bu şekilde de bir bilgi daha öğrenmiş olduk. Demek ki hidrojen bağının aslında gündelik hayatımızda da çok fazla yer aldığını söylemek mümkün. Şimdi bir tane örneğimiz var. NH3 vermiş. Tabii bunları şöyle numaralandırarak numaraların yerine ne gelmesi gerektiğini soruyor. NH3'ün karşısında 1 yazıyor. Moleküler arası etkileşim. Diyor ki bir yerine hidrojen bağı gelmelidir. Evet. NH3, HF, H2O, CH3OH, C2H5OH bunlar hidrojen bağı içerenlerdi. O yüzden bir yerine hidrojen bağı gelmelidir. Doğrudur. 2 yerine, 2'de bakayım ne diyor? Dipol dipol etkileşim. Dipol dipol etkileşim yerine karbondioksit gelmez. Çünkü karbondioksit sevgili arkadaşlar apolardır. Apolar olduğu için de indüklenmiş dipol ya da Van der Waals şeklinde tanımlanmalı. O yüzden karbondioksit yazılabilir demiş. Bu yanlıştır. 3 yerine London kuvvetleri. Şimdi bakıyorum 3'te ne var? CH4 apolar bir molekül. Apolar moleküllerin arasındaki tek etkileşim türü de neydi? London kuvvetleriydi. Doğrudur. Ve üçüncüsü yoğunlaşma sıcaklığı en düşük olan. Evet, zaten apolar moleküller arasındaki etkileşim çok küçük olduğundan dolayı onların yoğunlaşma noktası nedir? En küçüktür. Ve birincisi polar moleküller arasında oluşur demiş. NH3'ten bahsediyor. Evet, doğrudur. Polar moleküllerin arasında oluşur deriz. Şimdi geldik bir başka yine TYT sınavlarında biraz böyle öğrenciye kolaylık sunmak açısından da sorulan, çok da sık karşılaştığımız bir soru modeli olan fiziksel ve kimyasal değişimlere hem örneklendirmeleri geniş tutarak hem de bunların neler olduğunu anlatarak sonlandıracağız türler arası etkileşimler konumuzu. Önce fiziksel özellik ne demek? Renk, koku, tat, biraz daha sert, yumuşak olma ya da yoğunluk ya da erime noktası, kaynama noktası ya da çözünürlük ya da iletkenlik gibi özelliklerin hepsini biz fiziki, biraz daha görselliğe dayalıymış gibi düşünebilirsiniz. Özellik diyoruz. Kimyasalda ise biraz daha böyle asitlik, bazlık gibi, mesela yanıcılık, yakıcı olma ya da tepkimeye girme eğilimi ya da girmeme eğilimi şeklinde bunu biraz daha kimyasal özellik olarak da ifade ederiz. Peki fiziksel değişim ne demek hocam derseniz, işte bakın bu fiziksel özelliklerin hepsini maddenin tanecik modeli üzerinde uyarladığımız zaman eğer maddenin tanecik modelinde herhangi bir değişim olmuyorsa, yaptığımız bu uygulamalar sonucunda türde bir değişiklik yaşanmıyorsa biz buna fiziksel değişim diyoruz. İşte neler olabilir bunlar? İşte bir şekilde erime olur, donma olur, maddenin hal değişimi olayları, kırılma olur, yırtılma olabilir, ne bileyim işte katlama olabilir, ezilme olabilir. Bunun gibi birçok zayıf etkileşimin etkilendiği değişimlerdir arkadaşlar fiziksel değişimler. Ama bana sorarsanız en çok örnek bilmeniz gereken fiziksel değişim ve kimyasal değişim örnekleridir. Mesela fiziksel değişim örneklerinde elektriğin barajda üretilmesini söyleyebiliriz. Çünkü çok yüksek seviyelerden suyun aşağıya doğru akıtılması anlamında bunu tamamıyla elektriğin barajda üretilmesi olarak da fiziksel olarak söyleriz. Metallerin elektriği iletmesi ise tamamıyla fizikseldir. Sakın kimyasal demeyin. Çünkü çok da karşılaştırmada sıkıntı yaşarız bazen. Gökkuşağı oluşumu gibi, bulutların oluşumu gibi, mesela böyle bazen gün batımındaki o renk değişimleri ya da dönüşümlerinin hepsinin fiziksel olduğunu söyleyebiliriz. Tamamıyla ışık yansımaları gibi bunlar. Maddenin hal değişimi olaylarının evet hepsi. Bunun içerisinde erime, donma, buharlaşma, süblimleşme, yoğunlaşma hepsi dahil olabilir. Ham petrolde damıtılma işlemi tamamıyla fizikseldir. İyotun süblimleşmesi evet yine fizikseldir. Yoğurttan ayran eldesi fiziksel, sütten tereyağı eldesi. İşte bunlar tam kırılma noktası. Kimyasalla çok karıştırdığımız şeyler. Özellikle sütten tereyağı eldesi bir anlamda hep sürekli karıştırılmayla uygulanan, daha sonrasında gördüğümüz bir işlemdir arkadaşlar. Tuzun, şekerin, alkolün ya da eterin suda çözülmesi bu yine aynı şekilde fizikseldir. Yine havanın damıtılması fizikseldir diyebiliriz. Şimdi kimyasal değişimde yine aynı şekilde örnekleriyle çok sıkı bilmemiz gereken bir bölüm.
Tanecik türünü tümüyle değiştiren, tanecik türüyle ilgili mesela değişimi bambaşka bir şekilde sokan, özellikle maddenin bütün iç dizaynını daha doğrusu değiştirebilen bütün değişimler kimyasal olarak adlandırılır. İşte bunların içerisinde yanma, paslanma, ekşime, mayalanma, küflenme, fotosentez, solunum, sindirim gibi çok fiziki gibi gözüken ama aslında çok da fazla içerisinde kimyasal olan şeylerdi bunlar. Bunun gibi birçok güçlü etkileşimin içinde barındıran değişimlerdir deriz. Mesela bakın, elektriğin barajda üretilmesi fiziksel, ilk etapta da ilk örnekte onu yazmışım. Elektriğin pilde üretilmesi ise kimyasaldır. Yine kirecin suyu bulandırması. Bu kireçle ilgili hikayeler çok sorulur zaten. Kirecin ısıtılıp ayrışması, işte kirecin söndürülmesi, işte kireç harcının donması, betonun harç olarak yine donması, yağlı boyanın kuruması, bu atmosferdeki özellikle yağlı boyanın kurumasını havanın içerisinde bulunan karbondioksit gazının tutulması şeklinde düşünebilirsiniz. Bence burada en önemli şeylerden bir tanesi çok fiziksel gibi gözüken tuzlu suyun elektriği iletmesi, elektroliz olan bir şeydir. O yüzden kimyasaldır. Hava yastığının şişirilmesi yine çok fiziksel gibi zannedilir ama çok kimyasaldır. Şöyle hemen açıklamak istiyorum. Hava yastığının şişmesi olayı şöyle olur arkadaşlar. Hava yastığının içlerinde böyle azot gazı yer alır ve içerisindeki barut parçaları bir anda ani bir refleksle hareket ettiğimiz zamanki darbeye hemen duyarlıdır. O sensörler hemen devreye girer ve içeriye bir anda barut ve içinde çok yüksek meblağdaki azot gazının ani, yani mikrosalise diyebileceğimiz bir zamanlama içerisinde bir anda aniden şişmesi, yani aslında oradaki sodyum ve azot gazı birleşmesiyle ilgili sodyum azit dediğimiz bir maddenin parçalanması ve birdenbire azot gazının ortama verilmesi. İşte sürücü tarafında yaklaşık 130 litreye yakın, sürücünün yan tarafında direksiyondan dolayı tabii ki, pardon, sürücü tarafı 80 litreye yakın, direksiyondan dolayı sürücünün yan koltuğunda da yaklaşık 130 litreye kadar azot gazının şişmesi sonucunda oluşan bir kimyasal tepkimedir. Yani sodyum azit dediğimiz, tekrar söylüyorum, maddenin, hatta burada ben size hemen reaksiyon olarak bile yazabilirim arkadaşlar. Çünkü hava yastığının şişirmesi bize çok sorulur. İçerisinde dediğim gibi Na3, N dediğimiz bir katı. İçeriye aniden bir barut. Barut tabii ki bunun ateşleyicisi gibi düşünebilirsiniz. 3 mol sodyum katısı parçalanır. İşte bizim orada hava yastığını şişiren Asıl materyalimiz açığa çıkan azot gazıdır diyebiliriz arkadaşlar. İşte bu olay tümüyle kimyasaldır ve turnusoldaki renk değişimi çok aldatıcı. Yani turnusol çok özel bir kağıttır. Asit ve baza karşı ya da nötr maddeye karşı duyarlılıkla oluşturulmuş özel bir kağıt anatomisi vardır arkadaşlar. O yüzden o renk dönüşümleri bize evet çok fizikselmiş gibi gelse de içerikte kimyasal bir olay gerçekleşir. Ve yine çok karşılaştığımız sodyum ve potasyum gibi çok aktif metallerin özellikle suda çözülmesi kimyasaldır. Açığa yüksek bir patlama, hatta bunların da denklemini yazmak istiyorum. Mesela sodyum patlatma diye laboratuvarlarda böyle bir deney vardır. Üzerine su eklediğiniz zaman bir anda sodyum hidroksit dediğimiz kuvvetli bir baz çözeltisi ve arkasından da 1/2 mol hidrojen gazı açığa çıkar. İşte o açığa çıkan gaz patlama etkisini yaratan gaz hidrojen gazıdır. Ve bu tabii ki hızlı bir tepkime olduğu için arkadaşlar özellikle sodyum potasyum patlatma çok böyle yine mikrosaniye cinsinde görebileceğiniz bir reaksiyon hızına sahiptir. Ve bu metallerin özellikle suda çözülmesi baz çözeltisi oluşturması anlamında da zaten çok karşınıza çıkar. Suyun elektrolizi yine biliyorsunuz kimyasaldır. Kendimiz dışarıdan bir enerji veririz ve biz bu enerjiyle bu reaksiyonu tamamlarız. Yaprakların yine sararması tipik bir oksitlenme. Bu gazete yaprakları, kitap yaprakları ya da normal ağaçlardaki yapraklar dahildir hepsi. Geldik bu süt olaylarına. Sütten peynir ya da yoğurt eldesi mayalanma olduğu için arkadaşlar kesinlikle kimyasaldır. Ama az önce söylediğim gibi sütten tereyağı eldesi ise fizikseldir. Ve yine ayran oluşması, özellikle yoğurttan ayran oluşması yine fizikseldir. Ve gazoz oluşumu. Evet, gazoz oluşumu da karbondioksit gibi bazı gazların suyla etkileşip asidik yapıları oluşturmasından bahsediyoruz. Sakın size böyle fizikselmiş gibi gelmesin. Olay tamamıyla kimyasaldır. Ve bunun tabii ki haricinde oksitlenme gibi, küflenme gibi, ekşime gibi, mayalanma gibi ya da fotosentez gibi, solunum gibi, işte kokması, mesela etin pişirilmesi ya da ekşimesi, süt ekşimesi mesela tamamıyla çok zehir üreten bir kimyasaldır. Çok da kötüdür tadı. Kararması gibi özellikle metallerin paslanma olaylarında demir kahverengi tonda, bakır daha yeşilimsi, gümüş mesela daha metalik, koyu metalik gri şeklinde bir paslanma özelliği gösterir. O yüzden bunlara da biz kimyasaldır deriz. Ve Geldik son bölüme. İki tane sorumuz var. Son bölümdeki bu iki tane sorumuz, bir tanesi 2010, bir tanesi de 2017'deki iki tane sorumuz. 2010 yılında diyor ki bize saf bir gümüş çubuğun açık havada zamanla renginin değiştirilmesi fiziksel midir, kimyasal mıdır? Bakıyoruz, saf bir gümüş çubuğun arkadaşlar açık havada zamanla renginin değişmesi tamamıyla tabii ki nedir? Kimyasaldır. O yüzden buna kimyasaldır derim. Peki diyor ki bir metal çubuğun asit çözeltisine daldırıldığında zamanla kütlesinin azalması. Bir kere metallerin asitlerle tepkimelerinden bahsediyor burada. Bu çubuk kütlesindeki azalma reaksiyon dediğimiz bir şeyden aslında bahsettiği için kimyasaldır deriz ve geçeriz. Bir gazın yüksek basınç altında soğutularak sıvılaşması diyor. Bir kere bu hal değişim olayları gibi, erime gibi, donma gibi, sıvılaşma, yoğunlaşma dediğimiz olaylar tamamıyla nedir arkadaşlar? Fizikseldir. O zaman bize hangileri fizikseldir diye soruyordu. 1 ve 2 nedir? Kimyasaldır. 3 ise nedir? Fizikseldir. O yüzden yalnız 3 diyorum. Ve geldik son bölüm, son sorumuza. Bu son sorumuzda 2017'de diyor ki bize aşağıdaki olayların hangisinde kimyasal değişim gözlenmez demiş. Bakalım, elektroliz kimyasaldır. Polimerleşme yine aynı şekilde kimyasaldır. Çünkü bir kimyasal tepkimedir. Bunun yanı sıra yanma dediğimiz şey, paslanma dediğimiz şey, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Kimyasaldır ve buharlaşma dediğimiz ise fiziki bir olaydır. O yüzden bize hangisinde kimyasal değişim gözlenmez diyor. Biz de buna ne diyoruz? Buharlaşma diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün kimyasal türler arası etkileşimler konumuzu tamamladık. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Hepinize sevgi ve selamlar sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.